Muhasebe kısmında diğer konulardan bir tanesi de genel borçlardır. Genel borçlar medikal firmalardan, laboratuvardan, cari hareketlerden, hasta hareketlerinden, doktorlardan ve personellerden özet olarak borç ve alacak durumunu gösterir. Örneğin cari hareketler kısmında bize bir takım bilgiler çıktı. Laboratuvarları alalım. Laboratuvarları raporlayalım. Örneğin Eczacıbaşı'nın borç tutarı, alacak tutarı ve bakiyesi aşağıda toplamları yer almak suretiyle görülmektedir. İki kere tıkladığınız zaman boş bir alanda takipli işlemlere geçmektedir. Takipli işlemlerde de onların ödenenlerin laboratuvarlar için örneğin A kırtasiyenin, burada A kırtasiyesi seçili. Biz Eczacıbaşı'nı alalım. Eczacıbaşı için ödemeleri, alımları ve hareket detaylarını gösteren bir tablo mevcut. Yine en aşağıda toplamları olmak üzere. Buradan da yine seçilenlere ödeme yapılabilir ya da alım yapılabilir. Aynı durum personeller için de geçerli. Doktorlar, hasta hareketleri ve cari hareketler ve medikal firmalar için de geçerlidir.